Merhaba canlar, merhaba dostlar. Hayatın tüm yükünü çeken işçilerimizi, emekçilerimizi, emeklilerimizi, taşeronumuzu, işsizimizi, EYT'lilerimizi, öğretmenimizi, çiftçimizi, köylümüzü, 2022 yılında grevlerle karşı karşıya kalan tekstil işçilerimizi, doktorlarımızı, sağlıkçılarımızı, madencilerimizi, kuryeler, yemek sepeti çalışanları, Migros çalışanları, çorap işçilerimizi, fabrikalarda, tarlalarda ömür çürüten emekçilerimizi tüm kalbimle, dayanışma duygularımla selamlıyorum. Selam olsun bütün emekçilere. Tam 136 yıl önce dünyanın tüm emekçileri birleşti ve haklı taleplerini meydanlarda haykırmaya başladı. Geriye dönüp bakıyoruz ve 1,5 asır geçmesine rağmen bugün hala meydanlardayız. Yine haklarımızı, yine taleplerimizi haykırıyoruz. Yine yoksuldan alan, zengine veren bu düzene karşı duruyoruz. Zamlara, işsizliğe, yoksulluğa karşı, yüksek vergi, enflasyon ve hayat pahalılığına karşı, gelecek kaygısı ve umutsuzluğa karşı yaşasın 1 Mayıs, yaşasın 1 Mayıs diyoruz. Birlik, mücadele ve dayanışma günümüz kutlu olsun dostlar. Dünyanın birçok ülkesinde eşitsizlik ne yazık ki ülkemizde de derin bir şekilde hissediliyor. Bakın, nüfusun %30'u açlık sınırının altında. Yine %60'ı yoksulluk sınırının altında yaşıyor. İşçilerimiz açlık ve yoksulluğun yanı sıra iş cinayetleriyle de karşı karşıya. İşçi sağlığı ve iş güvenliği verilerine göre, raporuna göre 2022 yılının ilk 3 ayında tam 347 işçi kardeşimiz hayata veda etti iş cinayeti nedeniyle. Yine 14 yaşın altında bir çocuğumuz, bir çocuk işçi ve 15-17 yaş altında 5 çocuk ve genç işçi bu iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. İşçilerimiz, emekçilerimiz iktidarın sunduğu kötü seçeneklere katlanmak zorunda değil arkadaşlar. Önümüze konulan ilk sandıkta çıkacak sonuç üretenlerin yönettiği bir Türkiye olacak arkadaşlar. Üretenlerin. Buna yürekten inanıyorum. Sizlerin desteğiyle hep beraber bunu başaracağız. Değerli dostlar, artık bıçak kemiğe dayandı. Emek verenlerin söz hakkının olacağı bir Türkiye istiyoruz. 136 yıl öncesinin umudu ve direnciyle bir kez daha haykırıyoruz. Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın işçi direnişi!
EYT'li kardeşlerimiz, hiç kuşkunuz olmasın. Millet İttifakı'nda dostlarımızla beraber emekliyede yaşa takılanların hakkını teslim edeceğiz. Hiç kuşkunuz olmasın. Değerli dostlar, ülkemizde ne yazık ki 4 milyon 157 bin kişi günlük sadece 15 lirayla geçiniyor. Yine 12 milyon 267 bin kişi günlük geliri 34 liranın altında arkadaşlar. 11 milyon 217 kişi sürekli yoksulluk altında eziliyor. 10 milyondan fazla işsizimiz var değerli dostlar. Türkiye'de her 8 çocuktan biri maalesef yatağa aç giriyor. Millet İttifakı'nda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek arkadaşlar. Hiçbir çocuk. Ülkemizde yoksulluk artık dar gelirlinin değil, orta gelirlinin de büyük bir sorunu haline geldi. İnsanlar temel ihtiyacı olan yumurtaya, süte dahi ulaşamaz durumda. Çocuklarımız anne açım diye bağırarak uyuyorlar maalesef. Halkımız pazarlarda çürük sebze ve meyve toplamaya mahkum edildi. Yere batsın bu sistem, yere batsın sisteminiz diyoruz. Değerli dostlar, temel hak ve özgürlükler bilinçli bir şekilde bitirilmeye çalışılıyor. İş cinayetleri, güvencesiz çalışma, ucuz iş gücü, ücret adaletsizliği, yoksulluk, gelir adaletsizliği, grev hakkının engellenmesi, taşeronlaştırma, özelleştirme, kanun hükmünde kararname zulmü, kadro dengesizliği gibi yasal dayanaktan yoksun tüm uygulamaları halkımıza reva görenleri asla affetmeyeceğiz. Onlardan hesap soracağız. Onlardan hesap soracağız. Her ne pahasına olursa olsun işçimizin, emekçimizin alın terini, hakkını, hukukunu her alanda korumaya, savunmaya devam edeceğiz. Kapitalizme boyun eğip talan, rant, kar hırsıyla işçi sınıfının tüm haklarını elinden alan, doğayı, çevreyi yok eden, insanları açlığa mahkum eden, kadınları, çocukları koruyamayan, kadın cinayetlerine dur diyemeyen, ayıran, ayrıştıran, kutuplaştıranlara karşı hep birlikte mücadeleye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Helal olsun size. Asla umutsuz değiliz. İyi ki varsınız. İyi ki emekçi dostlarla bir aradayız dostlar. Asla umutsuz değiliz. Bu düzen değişecek. Ne ezen, ne ezilen, insanca, hakça bir düzeni hep beraber kuracağız. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın işçi ve emekçi dayanışması.